Mezatı ilgi de yoğun bugün, cumartesi. Evet.
Halk ulusa sesleniyor.
Bugün dediğimiz gibi Karaburun'da az olan bir balık çeşidi var ve iri bir balık. O sürpriz olsun, söylemiyorum. İki tane. Birazdan hepsini sizlerle, hepsi sizlerle olacak. Teşekkür ediyoruz Hakan Altındiş. İbrahim Bey, size de teşekkür ediyoruz. Hayırlısı olsun inşallah. Bugün hava çok iyi. üç beş kuvvetinde, deniz dümdüz. Yarın da böyle devam edecek. İnşallah yarın da balığımız olur. Bugün balığımız bol ve bereketli. Çok güzel balıklarımız var. Teşekkür ediyoruz Sabahattin Bey. Antalya'ya bizden de selamlar olsun. Almanya'ya da selamlar olsun. Teşekkür ediyoruz.
Tabak istemez bu ya.
Başkaya Cemal Bey, size teşekkür ediyoruz. Altan Sunker, teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ankara'ya da bizden selamlar olsun. Türkiye'nin tüm illerinden izleniyoruz. Avrupa'dan da gurbetçi kardeşlerimiz izliyor. Bu bizim için çok sevindirici, güzel, olumlu bir gelişme. Adapazarı'na selamlar olsun Sedat Bey. Kocaeli'ye selamlar. Alanya'ya da selamlar olsun. Teşekkür ediyoruz. Ankara'ya da selam olsun. Gebze'ye selamlar. Almanya'ya tekrar selamlar. Urla'ya da selamlar olsun. Mustafa Tüzün Bey, Bursa'ya da selamlarımızı gönderiyoruz. Tabii bekleriz. Gemlik'e de selamlar.
Eğer ben olmazsa
Erzurum'a da selamlar. Datça'ya selamlar.
şu, şu,
Mavişehir'den Ahmet Bey selamlar. Menderes'e selamlar. Teşekkür ediyoruz herkese. İnşallah bol kazançlar. Balıkçı kardeşlerimize de bol kazançlar diliyoruz. Timuçin Akdolan selamlar kardeşim. Mezatımız başlamaya çok az kaldı. Artık saniyeler var. Karşıyaka'ya selam olsun Hasan Bey.
Teşekkür ediyoruz Cem Bey.
Hadi bakalım.
Evet. Mezatımız
Nereden? Nevzat?
başlayacak birazdan.
Tamam mı? Geldi mi zaman?
Görüldüğü gibi.
Geldi geçti biraz.
Haydi bakalım, hayırlısı olsun.
Evet, hoş geldiniz.
Mezatımız başladı.
Bir numaradan başladık. dokuz yüz elli gram bir fangirimiz var. üç tane. iki yüz elli lira. iki yüz elli. iki yüz yetmiş. iki yüz yetmiş. Yaz bunu peşin. Evet, devam ediyoruz. Bir numara. Bir kilo mercanım var. iki yüz lira böyle.
Yaz.
iki yüz. Yaz. Number one. Evet, öyle bir mer. Fangirlerim var karışık. bir kilo üç yüz elli gram yüz lira.
Yaz.
yüz. yüz beş.
yüz on.
yüz on. yüz on beş.
yüz yirmi.
yüz yirmi. yüz yirmi beş.
Yüz otuz.
yüz otuz.
yüz kırk.
yüz kırk. yüz kırk.
Yüz kırk beş.
yüz kırk beş.
yüz elli.
yüz elli. yüz elli.
Tamam, siz alın.
Yaz. Peşin. Evet. Böyle. Bir numaradan devam ediyoruz. sekiz yüz gram iki yüz elli lira bu barbun. iki yüz elli.
Yaz iki yüz elliye.
Yaz bunu number bana. Evet. Çileklerim var güzel. altı yüz elli gram yüz yirmi lira. yüz yirmi.
Yaz.
yüz yirmi.
Yaz. Yaz.
Yaz bunu da peşin. Evet. sekiz yüz elli gram mercanım var. Olduğu gibi altmış lira böyle. altmış. altmış. Evet. Devam ediyoruz bir numara.
Hey maşallah Sinan'ım.
iki kilo iki yüz gram bir sinavritimiz var. yedi yüz yetmiş lira bu.
Döndürelim mi Nevzat abi buraya biraz?
yedi yüz yetmiş. yedi yüz yetmiş.
Heh, kaldır.
Yaz. Ergin. Buyurun. Evet, böyle karışık bir tabağımız var. bir kilo yüz gram elli lira. elli. Evet, bir kilo üç yüz elli gram bir sübyen var. doksan beş lira. doksan beş. Yaz. Tabak yaz.
Selam olsun herkese. Şu anda canlı yayındayız.
Evet. Bir numaradan devam ediyoruz. altı yüz gram bir tane sinavritimiz var. yüz elli lira dedik buna. yüz elli. yüz altmış. yüz altmış beş. yüz yetmiş. iki yüz. iki yüz. Yaz İbo'ya bunu iki yüz.
Bu nasıl çekiyor? Buraya gelmesi lazım.
Dur İbo.
Buraya getirsene o zaman.
Evet, yarım kilo bir fangirimiz var. yüz yirmi beş lira. İki yerde. yüz otuz. yüz elli. yüz elli beş. yüz altmış. yüz altmış.
Oh hey maşallah. Hey maşallah canlı da. Hey maşallah. Şuna güzelliğe bak. Hey maşallah ya Rabbim.
Bırak, bitirelim mi zaten ondan sonra?
Hı.
İbo'nun Trança.
Fangri.
Al İbo.
Bakayım. Trança evet.
Şunu uzatır mısın?
Dişli.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Dişinden.
iki numara.
Fangri dişsiz olur.
bir kilo barbunum var. iki yüz yirmi beş lira dedik. iki yüz yirmi beş. Yaz bunu da tabağa.
Ay maşallah.
Evet. iki numaradan devam ediyoruz. sekiz yüz gram yüz altmış lira. yüz altmış.
Yaz.
Yaz. Yaz peşin.
Yok, ayrı ayrı. Ayrı ayrı.
Tamam.
Ezme balığı. Halim bir balık o.
Evet, bir trança geldi. İri bir trança.
Biraz halim olur.
altı yedi kiloluk bir trança var.
Evet, üç numara. bir kilo tekinim var böyle iki yüz lira.
Yaz.
iki yüz. iki yüz. Yaz bunu da buraya.
Trança yeni geldi daha. Olta balığı canlı.
Yok artık ben
Evet, yedi yüz gram bir barbunum var, yüz elli lira. yüz elli. yedi yüz gram. yüz elli.
Şimdi tutmuş değil mi?
Böyle bir tabağım var, olduğu gibi yirmi beş lira.
Jiple mi, şeyle mi?
yirmi beş.
Jikle.
Yaz abime. Peşin. Evet. dört numara dokuz yüz elli gram bir barbun, iki yüz yirmi lira bu. iki yüz yirmi. iki yüz yirmi.
Yaz.
Yaz. Timur. Number one. Evet. Devam, dört numara. dokuz yüz gram bir dülger var, doksan lira dedik. doksan beş. yüz. yüz yirmi.
Hemen sonra bir yerde çek sonra.
yüz yirmi beş. yüz otuz.
Ömer'le fotoğrafını çek sonra.
yüz otuz beş. yüz altmış. yüz altmış. Yaz bunu da.
Alayım abi yirmi beş lira istiyorum.
İbo'ya yaz. Evet, böyle bir tabağım var. Olduğu gibi on lira. on lira. Yaz bunu da dayıma.
otuz beş al abi oradan.
otuz beş alır. on lira. Peşin.
Buyurun.
Evet.
Hey maşallah.
beş numara. Bir kilo barbunum var.
Kuzu.
iki yüz elli dedik buna. iki yüz elli. iki yüz elli.
Evet, bu da bir kilo iki yüz. iki yüz lira. Bu da iki yüz lira bir kilo. dokuz yüz gram. iki yüz lira.
Yaz abi.
Kaç numara abi?
Yaz abi.
Abi bak şöyle bir şey yapacağım Tahsin abi.
altı numara dokuz yüz gram iki yüz geldi.
Bunu alacağım. Evet, ilk bizden tarla arsa alan müşteriye sunmak üzere tranşamızı almış bulunuyoruz.
iki yüz. iki yüz beş.
Bunu alacaksın, domala
Dedim mi var ya millet sıraya girer bak emlakta.
iki yüz beş. Yaz Giritli.
Domala keseceksin, domala.
yüz beş mi?
Giritli yaz. altı numara devam ediyor. sekiz yüz elli gram yüz yetmiş lira.
Yaz abi.
yüz yetmiş. yüz yetmiş. Yaz bunu da İbo'ya. Evet. altı numara. Böyle karışık bir tamam ama bir kilo yüz gram. Olduğu gibi kırk lira bu. kırk. Evet, bir buçuk kilo tırsimiz var, otuz beş lira. otuz beş lira yaz peşin. Evet, Amerikan.
on beş ver abi. Ver abi. on beş lira geri.
Evet, altı numaradan devam ediyorum. bir kilo üç yüz gram. otuz lira bu da.
Afiyet olsun.
otuz. Evet, yedi numaraya geçtik. Bir buçuk kilo iki tane lüfer var. üç yüz.
elli yaz abi.